9 Ağustos gecesi Kemer Kumluca karayolu üzerinde motoru ile seyahat eden Ali Ekber Ekici, Ulupınar mevkiindeki Ulu Çınarların yardım çağrısını duydu. Yol genişletme çalışmasında sıra Ulupınar'ın su kaynağının yüce bekçileri olan çınarları kesmeye gelmişti. Ali Ekber, doğasever dostlarına haber verdi ve onları acil yardıma çağırdı. O gece kesilmek üzere olan çınarı motosikletleriyle çembere alarak kurtarmayı başardılar. Bu haber civarda yaşayanlara hemen ulaştı. Hepimiz tüm gücümüzle elimizden ne geliyorsa yapmaya başladık. Yasal haklarımızı yürütürken bizler bu sürece çınarları ve suyu da dahil etmeyi seçtik. İzleyeceğiniz film, çınarların derin kökleriyle bağ kurduğumuz, onların diline uyumlanmayı öğrendiğimiz bir kavuşma ritüeli.
Ulupınar'da bir çınarım ben. Anadolu'da bir çınarım ben. Köklerim sarılır toprağa, dallarım aşık semaya. Ulupınar'da bir çınarım ben. Ulupınar'da bir dereyim ben. Sonsuza akan bir pınarım ben. Sularım karışır ummana, çoğalırım yağmurlarla. Anadolu'da bir dereyim ben. Ulupınar'da bir aileyiz biz. Anadolu'da bir aileyiz biz. Köklerimiz bu toprakta, sesimiz ulaşır dünyaya. Yeryüzünün dostlarıyız biz.
Karayollarının tüm varlıklara duyarlılık gösterdiği yeni bir proje geliştirmesini umutla bekliyoruz. Gücümüzü birliğimizden, bu gezegene duyduğumuz derin, naif sevgiden alarak sevinene kadar çınarlar ve su kaynağı için nöbetteyiz.